İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Bugün sizlerin karşısında Gidersen Yıkılır Bu Kent şiiriyle beraberim. Yazarı Ahmet Telli, seslendirmesi Ben Deniz Ali Altınbaş, sizlerle efendim. Saat gecenin beşi. ne diyeyim? Başlıyorum o zaman. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik. Kimsesizlik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleyenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere. Dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır, paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma. Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler Nergisler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu, şimdi uzak yangınları anımsatıyor genç ölüleri artık. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman, sis ve intihar çöküyor bütün biranelere. Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşun isyan olur milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen, ellerin sımsıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da ölür. Bir tufan olurum sustuğum her yerde. Ahmet Telli'nin en beğendiğim şiirlerinden. Bir anası biz olalım bu sokakların. Bir de bu şiir, bir de birkaç tane çok güzel. Aslında hepsi mükemmel şiirler. Yani benim en beğendiğim üç tane şair vardır. Onun üstü yoktur benim için. Birincisi Ahmet Arif'tir. İkincisi Ahmet Telli'dir. Üçüncüsü ise üçüncüsü ise Sabahattin Ali'dir. Ee, bu şairler ve romancılara <laughs> ben bayılırım. Yaşam olduğu sürece değerli kent dinleyenleri, umut her zaman vardır. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikte kalın. Hoşçakalın.